Has! Abi adamlar öldü. Ölmemişler. Biliyorsunuz pek fazla siren kafa videoları çekmiyorum artık. Çünkü artık trend bitti diye düşünüyorum ama bir türlü bitmiyor. Siren kafanın trendi bir türlü bitmiyor. Şu trendi Türkiye'ye getirdiğime bin pişman oldum. Bugün iki tane siren kafa filmi izleyeceğiz. Bakalım nasıl filmlermiş hep birlikte. Bak, tükürük görünüyor. Bakalım nasıl filmlermiş hep birlikte göreceğiz. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan mutlaka like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizlerden bu videoya çok güzel like'lar, yorumlar bekliyorum bu tarz videoların devamı için. Kanalıma ilgili mutlaka abone olmayı açın, ailemizi böyle büyütelim. Instagram'dan mutlaka takip etmeyi unutmayın. Orayı da aktif bir şekilde kullanıyorum. Mutlaka ama mutlaka Instagram'dan takip edin. Şuralarda bir yerlerde vardır. Takip edin bak, bekliyorum. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Başlattım arkadaşlar. Bu arada bu filmleri Shutter Authority diye bir kanal yapmış. Zaten açıklamaya falan linkini koyarım. Evet. Bir amca var. Siyahi bir amca, zenci bir amca. Böyle taş falan atıyor suya. Bakalım siren kafa ile ilgili bu filmlerde neler olacak arkadaşlar. Bu arada ben de ilk kez sizinle birlikte izliyorum. Daha önce bir de gece üçte izlemiştim Siren Kafa filmi ama o farklı bir filmdi. Yerde bir ilan buldu. Oo, ilana bakın. Siren Kafa'nın gerçek fotoğrafını yakalayana para ödülü varmış. Bu dayı da tabi parayı duyunca gözü döndü. <laughs> Hemen bir siren kafa araştırmasına çıkıyor. Oo. Şey, kıyafette kan var. Çığlık sesleri geliyor. Bu arada bu tarzda böyle kısa korku filmleri, tepki videoları devam etsin mi mutlaka yorumlara yazın. Ben seviyorum bu tarz videoları. Sizler de seviyorsanız devamı gelir zaten. Çığlık sesleri duyduk. Bu çığlık sesleri siren kafadan geliyor olabilir. Zaten daha önceki siren kafa videomdan biliyorsunuz. Siren kafa böyle e, sesleri taklit edebiliyor arkadaşlar. Aa, ayakkabı var bir tane de. Buralarda birilerine bir şey olmuş, bu belli. Ve bunu siren kafa yaptı. Ve siren sesini duyuyorsunuz. Oo, siren kafa. Abi ağza bak. Yalnız çok iyi yapmamışlar mı animasyonu falan. Koş koş. beş kuruş için. <laughs> Canını tehlikeye atıyor manyak. Gerçi biz de atıyoruz biliyorsunuz. <laughs> Şaka şaka, ben takipçilerim için yapıyorum arkadaşlar bunları. Adam dağa taşa tırmanıyor. Siren kafayı yakalayacak herhalde adam. Aha. Yok oldu siren kafa. Oo! Abi geliyor peşinden. Kaç kaç kaç. Siren kafa yakalar bunu ya. Abi seslere ve siren kafanın boyuna bakın. Çok devasa cidden.
Abi o da arkasından geliyor. Atlasana manyak, o da oradan inmeye çalışıyor. Nereye gidiyor? O.
Attention photographers. The deadline for the contest has been extended.
Hemen oraya gelmiş bak. Ay. Kol gördü orada, kola dokundu. Ele daha doğrusu. Adamın peşinde bak. Siren kafa adamın peşinde. Oha. Çok konuştum lan. Nasıl koşuyor? Abi. Adam öldü. Burada korkmam gerekiyordu ama pek korkmadım. Siren kafa adamı bitirdi arkadaşlar. Demiştim bu adamı yakalar demiştim. Çok kötü oldu ya. Aha. Polis arabasında yoluna çıktı.
Hey guys, making this short film was a lot of fun.
Polis arabasında yoluna çıktı abi. Evet, buradan sonra da filmin yapımı çıkıyor arkadaşlar. Bayağı uğraşmışlar bu arada. Ve bir sonraki Siren Kafa filmine geçtik. Bu da Siren Kafa'nın dönüşü arkadaşlar. Yine aynı filmin yapımcıları yani. Siren Kafa'nın dönüşü diye bir film. Bakalım.
Reported on, including a father who's gone missing only for his remains to be discovered three hundred miles from where his family last saw him.
Bu filmde de Siren Kafa dönüyor arkadaşlar. Böyle dönmüyor ama geri dönüyor yani. <laughs> Anladınız siz onu.
Sirens at his head is responsible. So far, been a total of six attacks and
Radyoda bir şeyler deniyor ama
past week. Stay indoors. Do not listen to.
Tracker proximity alert.
tam anlamadım dediklerini ama uyarı yapılıyor. Siren seslerinin geldiğine dair yaratıklar falan bir şeyler diyordu ama anlayamadım ya, size konuşuyordum. Neyse. Uyarı yapılıyordu işte. Yine iki tane zenci abimiz geldi.
Tracker has been initiated. Please check it on the map.
Drone'la buraları inceleyecekler. Olayları duydular sanırım önceki filmdeki. Drone'u niye animasyon yaptınız lan? <laughs> Drone da animasyon gibi duruyor ama. Bu arada önceki film çok iyiydi. Yani ben gerçekten çok beğendim. Sizler ne düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Bakalım bu film nasıl? Aha!
I think I see something.
Siren kafayı mı gördüler? Bir şeyler gördüm diyor. Bir şeyler gördüğümü düşünüyorum diyor. Yok, siren kafa değil, ağaç o. Aynen. O sadece bir ağaç diyor.
See a glitch. It's going down.
Bozuluyor diyor, aşağı düşüyor diyor. Aha! Siren kafa drone'u boz, bozdu arkadaşlar.
Now to bring it back.
Kesin siren kafa yani.
Warning. Signal is lost.
Let me go and check.
Sinyal gitti diyor.
Recovery initiated. Please connect your phone to the tracking device.
Konumu tekrar kurtarmaya çalışıyorlar. Aha! Adamın sesi geldi bak. Galiba siren kafa o adamı yakaladı arkadaşlar.
Recovery has been stopped. Please press restart to continue.
Bu arada bu kulaklığı taktım ama tepki videolarında böyle bir garip duruyor ya.
Recovery has been stopped. Please press restart to continue.
<laughs> Normal kulaklık mı taksam bilemedim. Neyse.
Recovery has been stopped. Please press restart to continue.
Has. Telefonun yansımasından siren kafa gözüktü.
Recovery has been stopped. Please press restart.
Abi. Adamın karşısında şu an siren kafa.
Tracker has been initiated.
Kaç kaç kaç.
Please check it on the map. Tracker has been initiated.
Yalnız dibinde siren kafa arabayı parçalar diye düşündüm ama nasıl yetişemedi lan?
Please check it on the map.
Arkadaşı ne oluyor falan yapıyor ama.
Get inside!
Oo, nasıl koşuyor lan? Abi yakalayacak arabayı. Has. Abi adamlar öldü. Ölmemişler lan. <laughs> Ölmemişler. Abi adam siren kafa arabayı parçaladı. Yalnız adamlar çok iyi yapmamışlar ama abi. O! Oradaymış hala. Ben niye gülüyorsam. Abi adam gitti. Yemedi lan adamı. Yalnız film çok heyecanlı abi. Diğeri de öyleydi. Şu an odaklandım, izliyorum yani. Sadece şu kulaklık çok mu büyük geldi diye düşünüyorum. Ağaç siren kafa mı? Bak öyle bir şey hissediyorum. Siren kafanın bacağı.
Hey guys, I hope you're doing well. The response on our first Siren Head short film is just amazing, so we hope you follow the same.
Abi. Yine filmin yapılışı çıktı. Sizler bunları isterseniz izleyebilirsiniz ayrı bir şekilde. Filmler bu şekildeydi. Ben gerçekten iki filmi de çok beğendim. Gerçekten böyle gerilimli, güzel filmdi, filmlerdi. Aksiyonlu filmlerdi. Ben çok beğendim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Videonun sonuna gelin. Umarım da aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hmm, son daha fazla yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.